Mehdi'nin çıkışı kesin açık bir gerçek. Hazreti İsa'nın nuzulü açık bir gerçek. Hanefi, Hanbeli, Maliki, Şafi mezheplerinde haktır bu, gerçektir. Kimse reddetmemiştir. Hiçbir İslam alemi, hiçbir Sünni alim bunu reddetmemiştir.
Evet.
Bu bir gerçektir. Alametleri çıkmıştır. Bütün alametler, sayılan alametler çıkmıştır. Said Nursi'nin anlatımına göre zaman tam anlamıyla gelmiştir. Böyle bir durumda biz böyle bir şeyi gizleyemeyiz. Tabii ki açıklığa çıkaracağız. Tabii ki müjdeleyeceğiz. Peygamberimiz de müjdeleyin diyor zaten. Mehdi ile müjdelenin diyor.
Evet.
Biz de müjdeleniyoruz. Gerçekleri söylüyoruz. Biz müjdelesek de müjdelemesek de zaten Mehdi çıktı. Ve Hazreti İsa da nüzul edecek. Peygamber Efendimizin kılıncı ve sancağıyla zuhur edecek. Çok çok büyük bir heyecan ve çok çok büyük bir sarsıntı olacak. Yani manevi çok çok büyük bir sarsıntı olacak. Sonra Mehdi manevi liderliği kabul edecek inşallah. Bu adaletin oluşması, kıyametin kopması için zamandan sadece bir günden başka vakit kalmamış olsa da Allah benim ehli beytimden bir zatı gönderecek, Mehdi'yi gönderecek, yeryüzü zulümle dolduğu gibi o yeryüzünü adaletle dolduracak. Süneni Ebu Davud 5.92. Mehdi bendendir. Yeryüzü zulüm ve işkenceyle dolduğu gibi, şu anda da zulüm ve işkenceyle doldu. Onu doğruluk ve adaletle doldurur. Süneni Ebu Davud. Mehdi'nin ilgili hadiste sahih değil diyorlar ya. Süneni Ebu Davud. Yani en sahih hadis kitaplarındandır. Bu emirde Hazreti Mehdi'de insanlar yeryüzünü daha önce zulümle doldurdukları gibi yeryüzünü adaletle dolduracaktır. Bu emirde diyor insanlar yeryüzünü daha önce zulüm ve doldurdukları gibi yeryüzünü adaletle dolduracaktır. Mehdi böyle yapacaktır. Adaletle dolduracaktır. Bunu nereden okuyoruz? Süneni İbn-i Mace. Sahih hadis kitabı 10-348. Zulümle fıskla dolu olan dünya Hazreti Mehdi geldikten sonra adaletle dolup taşacaktır. El Kavlül Muhtasar fi alametil Mehdi Muntazar sayfa 20. Hazreti Mehdi'nin zamanında adalet o kadar bol olacak ki zorla alınan her mal sahibine geri iade edilecektir. Yine El Kavlül Muhtasar fi alametil Mehdi Muntazar.